281. Mektup. Bu mektup Seyyid Mir Muhammed Numan'a kaddesallahu teala sırrehül aziz yazılmıştır. Silsile-i Aliyye-i Sıddıkiye'ye bağlanmaya şükretmekte, bu yolu övmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun seçtiği kullarına selam olsun. Bu büyük nimetin şükrü hangi dil ile yapılır? Allahü Teala biz fakirleri imanımızı, itikadımızı ehlisunnet vel cemaat alimlerinin şekkerallahu teala sa'yehum bildirdiklerine göre düzelttikten sonra Sıddık'tan gelen yola sülûk etmekle şereflendirdi. Bizleri o büyüklerin mensupları yaptı. Bu fakire göre bu yolda bir adım ilerlemek başka yollarda 7 adım ilerlemekten daha faydalıdır. Peygamberlere uyarak ve varis olarak onların kemalatına kavuşturan yol ancak bu yüksek tariktir. Başka yollar vilayetin kemalatının sonuna ulaştırır. Oradan peygamberlik kemalatına kavuşturan yol açılmamıştır. Bunun içindir ki bu fakir kitaplarımda ve mektuplarımda bu büyüklerin yolunun eshab-ı kiramın aleyhimür rıdvan yolu olduğunu yazdım. Eshab-ı kiram veraset yoluyla peygamberlik kemalatından çok şeylere kavuştukları gibi bu yolun sonuna varanlar da onlara uydukları için o kemalattan çok şeylere kavuşurlar. Bu yolun başında ve ortasında olanlar sonunda bulunanları çok sevdikleri için kişi sevdiğiyle beraber olur hadis-i şerifindeki müjdeye kavuşurlar. Bu hadisi şerifi Abdullah İbni Mesud'dan radıyallahu teala anh Buhari ve Müslim bildirmektedir. Künûzü'd Dekâik'ta da yazılıdır. Bu yola girip de bir şeye kavuşamayan ve zarar eden kimse bu yolun edeplerini gözetmeyen ve yenilikler, reform yapan ve edeplere uymayıp rüyalarına, hülyalarına uyan kimsedir. Bu kimsenin yoldan çıkmasında, felakete sürüklenmesinde yolun günahı nedir? O rüyalarının, hülyalarının yolunda gitmektedir. Türkistan yoluna dönmüştür. Kâbe yolundan sapmıştır. Elbette hacı olamaz. Farisi Beyt tercümesi. Korkarım ki ey cahil, Kâbe'ye varamazsın. Kâbe'yi sayıklama. Türkistan yolundasın. Oradaki sevdiklerimizin ve bu tarika girenlerin toplandıkları ve çalıştıkları bir sırada sizin oradan ayrılmanızı iyi görmüyorum. Bundan önce bize gelmenizi işaret etmiş idi isem de bu yolculuğunuz şartlara bağlıydı. Şimdi de bu şartları gözetmelisiniz. Birkaç istihare yaparak kalbinizde rahatlık, genişlik olduğunu iyi anladıktan sonra ve yerinize birini oturtarak oradaki çalışmaların sarsılmayacağı temin edildikten sonra buraya gelmeniz doğru olabilir. Bu şartlar yapılmazsa oradaki çalışmaları bozmayınız. Taliplerin topluluğunu gevşetmeyiniz. Daha çok yazmıyorum. Vesselam.